Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda farklı bir modelle geldim yine karşınıza. Bu videoda da sizlerle bu modeli çalışacağız. Ben bunda görüldüğü üzere mor ve tonlarını kullandım ama siz isterseniz her zamanki gibi farklı renkler kullanabilirsiniz. Bu renk geçiş sıralarını da isteğinize göre yapabilirsiniz. Ben tamamen size göstermek amaçlı çalıştığım için bunda çok renk tonlarını yani tonlama olarak uygulamadım da birkaç sırada bir değişme gereği duydum. Şimdi arkadaşlar ben burada orta sırasını bu havluda tamamen kurdum. Fakat sizlere boş bir havluda göstereceğim. Bu ortasını kurduktan sonra gerisi kolaylıkla yapabileceğiniz bir model ki zaten burada yaparken, burada buraları yaparken bir taraftan da şeritlerimizi yapıyoruz. Bu uzun basamak kısımlarını yaparken daha sonra da üst sırasında yine önceki çalıştıklarımız gibi basamak olarak devam ediyoruz. Basamak ve şerit olarak devam edeceğiz. İki taraflı olduğu zaman ortaya hoş bir model çıkacak arkadaşlar. Şu an yarım olduğu için çok anlaşılmayabilir ama yaptıkça bu tarafını da tamamlayacağız ve ortaya yine hoş, güzel, ağır bir model çıkacak arkadaşlar. Ben şimdi bunda böyle çalıştım ama sizler için boş bir havluda göstereceğim. Bunda havlunuzu arkadaşlar ortalayacaksınız. Havlunuzu ortalayacaksınız. İpinizi geçirip 4 basamak aşağı sayıp bir tane basamak çalışacaksınız. 4 kutucuk aşağı sayıp çapraz şekilde bir tane kutucuktan geçirerek böyle uzunca bir basamak yapacaksınız. Daha sonra arada bir kutucuk sayıp üçüncü kutucuğun, bu da dahil olmak üzere üçüncü kutucuğun içinden geçirerek bir basamak yapacaksınız. Şimdi zaten devamında göstereceğim. Bu dahil olmak üzere arkadaşlar tekrardan sayıyorum. 2, 3, 4, arada 3 tane bırakıyorum ve buraya uzun bir bacak çalışıyorum. Basamak çalışıyorum. 1, 2, 3, buraya batıyorum. Uzun bir basamak yaptım. Şimdi bu dahil olmak üzere sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü kutucuğun içerisinden geçirerek küçük bir basamak yaptım. Daha sonra tekrardan bir atladım. Diğerinin içinden geçirerek bir basamak yaptım.
1, bakın şöyle sayayım, çapraz şekilde ilerliyoruz. 2, 3, 4, bunun içerisinden geçirerek büyük bir kutucuk yaptım. Daha sonra tekrardan yine böyle sayıyoruz. 2, 3, 4, 5. kutucuğun içerisinden arada 3 tane bırakmış oldum. Geçirerek bu şekilde hep ilk sıramı tamamlıyorum arkadaşlar. İlk sıramız hep bu şekilde devam edecek. Daha sonra da zaten aynı işlemi şöyle burayı keseyim. Hani sonuna kadar göstermeye gerek yok. Bir küçük bir büyük olarak aynı buradaki gösterdiğim şekilde basamaklarınızı yapacaksınız. Daha sonra da yine buradan 1, 2, 3, 4, 5. kutucuğun içerisinden iğnenizi geçirip şuradan buradan geçirip aynı işlemi havlunuzun diğer tarafına yapacaksınız yani. Yalnız bu iki bitiş ve başlangıç kısımdaki görseliniz aynı bu şekilde olmalı. Ona dikkat edin. Tekrardan burada bir atladığım üçüncü basamağın içerisine, yani bununla beraber atladığımla 2, bununla 3 oldu. İçerisinden geçiriyorum. Burada aynı yerden geçiriyoruz. Daha sonra tekrar sayıyorum. Bununla birlikte 1, 2, 3, 4, 5. kutucuğun içerisinden geçiriyorum. Uzun basamak çalışıyorum. Tekrar buradan geçiriyorum. Bir küçüktü, bir büyüktü. Havlunuza iki taraflı bu şekilde basamaklar çalışacaksınız arkadaşlar bu modelde. Eğer bu şekilde ilerlemek istemezseniz hani bu kutucukların arasındaki boşluğu da sayarak ilerleyebilirsiniz. 1, 2, bununla beraber 2, 3, 4, 5. kutucuğumuza da batıyoruz. Ve tekrardan burada devam edeceksiniz. Aynı gösterdiğim şekilde. Ortadaki görüntünüz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi ben hani sonuna kadar göstermek istemedim. Bu zaten anlaşılmıştır diye düşünüyorum orta kısmı.
Şimdi ben şu büyük havlumdan diğer yerlerini göstermek için devam edeceğim. Bakın burada zaten anlaşılıyor. Büyüklü küçüklü olarak havlumuzun sonuna kadar hep bu işlemi yaptık. Ve köşelerde de şu şekilde, yani şuradaki gibi bitirme işlemini yaptık. Daha sonra da arkadaşlar havlumu şöyle çevireyim. Daha iyi görmeniz için şuradan ipliğimi de takayım. Bunlar da arkadaşlar havlumuzun boyunca ve ben biraz uzun kesiyorum videoda herhangi bir şey olmasın, yarıda ipimi bırakmamak için. Ben 3 ton kullandım ama dediğim gibi siz istediğiniz renklerde istediğiniz ton olarak hani birkaç ton da yapabilirsiniz. 2 ton olarak da çalışabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Dediğim gibi ben sadece videolar için çalıştığım, hani videolarda göstermek için çalıştığım için bu modelde çok böyle renk tonlarına takılmadım, öyle kendi kafama göre yaptım diyelim. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle çevirip göstereyim size. Şimdi havlumuzun bu tepe kısmına aynı buradaki gibi uzun basamaklar ve devamında da gelen şeritleri çalışacağız. Şöyle ipimi buradan geçirdim. Burada bir batıyorum arkadaşlar. Uzunca bir basamak çalışıyorum. Daha sonra bu tepe kısmından buradaki iki kutucuğumu alarak bir tane şerit çalışıyorum. Daha sonra buraya değil de arkadaşlar, buraya değil de bu kutucuğumuzun tepe kısmına batarak uzunca bir basamak çalışıyorum. Tekrardan burada iki kutucuktan alarak bir şerit yapıyorum.
Buraya uzun bir basamak çalışıyorum. Daha sonra tekrardan bir şerit yapıyorum. Buraya batarak uzunca bir basamak yapıyorum. Bakın, buraya değil buraya batacaksınız. Yani hep tepe kısmına batacaksınız. Aradaki yerlere değil. Buraya batıyorum. Uzunca bir basamak çalışıyorum. Burada bir tane şerit, bir uzun basamak yapıyorum. Tekrar buraya bir şerit olarak devam edeceğim arkadaşlar. Ben bu sıramı yapıp geleyim. Hatta şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde göstereyim. İlk 3, yani ilk 3 sıramızı şöyle anlatayım. Bir şerit yaptık şimdi biz, birinci sıramız şu hariç, yani şu morlar hariç. Bir şerit yaptık, iki şerit yaptık. Yine aynı yere batarak devam ediyoruz. Üçüncü şeridi yaptık ve yine aynı buradaki tepe kısmına batarak devam ediyoruz. Bu üç sıramızı hep bu şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. Çünkü hani farklı bir şey yok. Burada hep aynı yere batarak yapacağız. Yani şuradaki küçük kutucuğun içerisine batarak yapacağız. Daha sonra değiştireceğiz. Şimdi bu 3 sıramızı da yapıp gelelim arkadaşlar. Şurada 3 şerit olana kadar yapacağız ve o sırada görüşelim. Evet arkadaşlar, ben o sıralarımı tamamladım, geldim. Şöyle de size yakından göstereyim ne yaptığımıza dair. Şimdi arkadaşlar şöyle yakınlaştırayım. Bakın bir uzunca basamak çalıştım, bir şerit yaptım. O sıramı hep o şekilde tamamladım. Daha sonra bunun tepe kısmına batarak tekrar buraya bir kutucuk, bir basamak, bir kutucuk, bir basamak olarak bu şekilde sıramı gittim. Daha sonra tekrardan buraya iki kutucuk yaptım yine aynı yerden.
Batarak uzun bir basamak yaptım. Daha sonra tekrardan iki kutucuk uzun bir basamak yaparak bu ikinci sıramı da hep bu şekilde devam ettim. Üçüncü sıramda yine aynı yere batarak buraya 3 şerit çalıştım. 3 şerit çalıştım, bir basamak çalıştım ve yine bakın aynı noktaya batarak tekrardan 3 tane 4 kutucuğa batarak 3 şerit olarak hep bu şekilde sıralarımı tamamladım. Yani buralar aynı diye uzun uzun göstermeye gerek duymadım arkadaşlar. Çünkü sadece buradaki şerit sayımızı arttırarak devam ediyoruz. Şimdi de arkadaşlar yine aynı işlemi yapacağız. Fakat buradaki batış noktamız bir üstünde burada bir tane kalıyor. Bakın arada. Bu sefer de oraya batarak buraya bu defa 4 şerit yapıyoruz. Bu aradaki yere uzun bir basamak yapıyoruz. Daha sonra bu tepe kısmına geliyoruz. 4 tane basamak yapıyoruz. Buraya bir basamak yapıyoruz. Tekrardan 4 tane bakın şöyle göstereyim. Arada zaten belli oluyor burada. Bakın buraya batarak uzunca bir basamak çalışıyorum. Tekrardan 4 tane şerit olarak bu sıramı da hep bu şekilde tamamlayacağım arkadaşlar. Bir sonraki sıramızda da yine şöyle göstereyim. Ben orayı da yapıp geleceğim. Bir sonraki sıramızda da buraya iki şerit olarak devam edeceksiniz. Çünkü örneğimizi kuracağız burada. Bu basamak kısımları için sonra bize lazım olacak orada. Buraya batacaksınız. Yani bir önceki şuradaki battığımızda aynı yere batacaksınız. Uzunca bir basamak yapıp burada artık 5 tane şerit yapıp çalışacaksınız. Tekrar buraya bir tane basamak, 5 şerit, bir basamak, iki taraflı olmak üzere. Bu şekilde de bu sıranızı tamamlayacaksınız. Bir sonraki sırada da arkadaşlar bir üst sırada da komple havlunuzun başından sonuna kadar şu şekilde göstereyim. Ben o sıralarımı yapıp geleceğim. Çünkü o sıralar artık bildiğimiz sıralar.
Burada da arkadaşlar artık böyle bir sıra şerit çalışacağız. Tamamen havlumuzun bir ucundan diğer ucuna kadar şerit çalışacağız. Daha sonra bu sırayı kırmak için geleceğim ben. Şimdi ben o sıralarımı yapayım. Yani şimdi 4 şerit yaptık arkadaşlar. 5. şeridimizi yaparak aynı yere batıp devam edeceğiz. Üstüne de bir sıra havlumuzun bir ucundan bir ucuna şerit gideceğiz. Bir üst sırada da tekrardan ne yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Bu modelimizi kuracağız. Daha sonra da havlumuzu bitireceğiz. Bu sıralarımız hep aynı olduğu için uzun uzun göstermeye gerek yok. Şimdi ben o sıralarımı yapıp geleyim arkadaşlar. Bu sırada buluşalım. Evet arkadaşlar, o sıralarımızı da tamamladık, geldik. Şöyle kısaca bir daha ne yaptık onu anlatayım. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 4 tane, bakın burada bir şerit yaptım, uzunca bir basamak yaptım. Buradaki yere battım. Zaten bu sıranın yapılışını göstermiştim. Sonraki sırada tekrardan yine bir şerit yaparak buraya battım, uzunca bir basamak çalıştım. Daha sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 tane şerit yaptım. Yani şuradaki şeritlerimi yaptım. Bu sıramı da hep bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Ve en son sıramda da burada komple havlumun bir ucundan bir ucuna şerit olarak çalıştım. Şimdi basamak ve şerit olarak devam edeceğiz. Yani örneğimizin bu kısmını kuracağız. Burada da arkadaşlar dikkat etmemiz gereken, basamağımızı bu görselin tam tepe kısmından yapacağız. Yani buralara yapacağız. Aralarda yine 5 şerit yaparak devam edeceğiz. Ve basamaklarımızı tam bu noktadan kurarak devam edeceğiz. Şimdi bir şeridimi yaptım ben bununla beraber 1, 2, 3, 4, 5. kutucuğa batarak yanındakini de alıp bir basamak bir şerit çalışıyorum. Daha sonra tekrardan buradan devam ediyorum ve 5 tane şerit yaptım bu araya.
Buradaki şeridimiz arkadaşlar aynı. Aynı basamağa çalışarak devam ettim. Hani bazı modellerde bir geriden bir ileriden batıyoruz ya, buradakinde tam doğrusuna gelecek kutucuktan alarak devam ettim yani. Tekrardan burada bir basamak yapıyorum. Bakın bununla beraber 1, 2, 3, 4 ve 5. kutucuğa batarak bir şerit, bir basamak çalışıyorum. Tekrardan buradaki noktaya batarak basamağımı ve şeritlerimi yapmış oldum. Tekrardan buraya bir basamak, bir şerit çalışıyorum. Arada bir kutucuk, zaten bırakacağınız yer belli arkadaşlar. Bakın buraya değil de yanındaki yere batıyoruz. Zaten örneği yaptığınız zaman siz de nereye batmanız gerektiğini anlayacaksınız. Burada 5 tane şerit yapıyorum tekrardan. Bu sıramı da hep bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Bir basamak, bir 5 tane şerit olacak şekilde. İkinci sıramı da yine şöyle göstereyim. Ben o ikinci sıramı da yapıp geleceğim. Çünkü sıralar hep aynı, birbirini takip eden sıralar. Şurada göstereyim. İkinci sıramızda da arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. İkinci sıramızda da tekrardan yine iki tane şerit yapacaksınız. Burada yine bir basamak yapacaksınız. İki şerit, bir basamak aşağı ineceksiniz. 4 tane şerit yapacaksınız. Tekrardan geleceksiniz. Bir basamak, iki şerit, bir basamak, 4 şerit olarak ikinci sırasını da o şekilde devam edeceksiniz. Ben bu iki sıramı da yapıp geleyim. O sıraları yaptım geldim ben arkadaşlar. Şimdi de aynı buradaki gibi bir basamak bir şerit, bir basamak bir şerit yaparak devam ediyorum. İki sıra altta yaptım. Şimdi bir üst için, yani şuradaki sıramı yapıyorum. Üçüncü sırada artık yukarıya çıkmak için böyle bir basamak çalışıyoruz.
Bir basamak bir şerit yaptım ve alta iniyorum. Artık burada şerit sayımız da 3'e düşüyor arkadaşlar. Şimdi buraya bir basamak bir şerit çalışıyorum. Ve buraya, yani bununla beraber 1, 2, 3, 4, 5, 5. kutucuğa batarak bir şerit, bir basamak, bir şerit çalışıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Bir basamak, bir şerit yaptım. Bu şerit kısmıma gelip 3 tane şerit yapıyorum. Daha sonra tekrar aynı işlemi devam ederek bir basamak bir şerit yaptım ve buraya bir basamak yapıyorum. Bir şerit de yaptım. Bir basamak yapıp aşağı indim. Buraya da bir şerit çalışıp buraya tekrardan 3 tane şerit yapacağım. Bu sıramı bu şekilde devam edeceğim. Bir sonraki sırada da arkadaşlar yine buradan batarak buraya bir basamak, bir şerit, bir basamak, iki şerit olarak çalışacaksınız. Yani şuradaki gibi, şuradaki gibi yapacaksınız. Bir basamak, bu tepe kısmınızda iki tane şerit olacak. O şekilde devam edip gelelim. Ve burada da artık hani 3'tü ya 2'ye düşecek. Yani burada 2 şerit bir basamak yapacaksınız. Bir şerit bir basamak yapıp aşağı inip burada 2 şerit bir basamak, bir tane şerit yapacaksınız. Burada bir basamak, iki şerit, tekrar aşağı ineceksiniz. Ben bu sırayı ve o sırayı da yapıp geleyim arkadaşlar. Şu son sırada görüşelim. Bitirme noktamızda görüşelim. Evet arkadaşlar, ben o sıralarımı yaptım ve son sıramında bir miktarını yaptım. Birazını da sizlerle yapmak için bıraktım. Burada da yapmamız gereken arkadaşlar, şöyle göstereyim yine havlumun kenarından size. İki şerit yaptık. Geldik burada bir basamak, bir şerit, bir basamak, iki şerit olarak devam ettik. Daha sonraki sırayı hani 3 şeritten sonraki sıramızı da bu şekilde devam ettik. Bu sıramızda da arkadaşlar aynı böyle kenardan başlayarak bir basamak bir şerit, bir basamak bir şerit, bir basamak bir şerit olarak devam ettik ve bu tepe noktasına kadar aynı şekilde ilerliyoruz. Daha sonra burada iki tane şeritimiz kalmıştı bir alt sırada. Oraya gelerek orada da yine buradaki yaptığımız işlemi yaparak bir basamak bir şerit, bir basamak bir şerit, hep bu şekilde devam ederek arkadaşlar sıramızı bitiriyoruz. Burada da basamak sayımız yine aynı arkadaşlar. Bu dahil olmak üzere 1, 2, bakın şu aradaki yerleri de sayıyorum yalnız atlamıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 5. kutucuğun içerisinden geçirerek burada bir basamak bir şerit çalışıyorum. Burada aradaki yere atlıyorum, diğerine batarak bir basamak bir şerit olarak devam ediyorum. Daha sonra bu kısma gelip burada da bir basamak bir şerit olarak yine devam ediyorum. Hep aynı sıralardan oluştuğu için arkadaşlar buralar hani detaylı detaylı anlatmaya gerek duymadım. İki sırada bir, bir sırada bir, pardon iki sıra değil de hani şurada basamak yapıyoruz. Daha sonra üstüne iki şerit bir basamak olarak devam ediyoruz. Daha sonra tekrardan buradaki gibi görsel çalışıp bir basamak bir şerit çalışıp diğer üçüncü sıramızı aynı o şekilde devam ediyoruz. Dördüncü sıramızda tekrardan iki tane şerit, yani bu tepe kısmından bahsediyorum. İki tane şerit, bir basamak, bir basamak, iki şerit olarak devam ettik. Son sıramızda da birli birli olarak devam ediyoruz. Bir basamak, bir şerit, bir basamak, bir şerit olarak. Zaten ilk videonun ilk başlarında hani ne yapmamız gerektiğini ve daha sonra başladığımda ne yaptığımı anlattım. Detaylıca baştan sona izlediğinizde siz de aynı bu modeli çalışabilirsiniz arkadaşlar. Sadece dikkat etmemiz gereken burada bu orta kısmın sayıları ve buradaki hani basamak kısmını tam bu hizaya getirmiş olmamız. Onun dışında sayılarımız zaten hep aynı. Model olarak da hani sıralarda da hep aynı sıralardan oluşan bir model.
Burada da iğnemi arkaya alarak modelimi tamamlıyorum arkadaşlar. İpimi buradan içten yürütüp keseceğim ben. Şöyle de bitmişini göstereyim arkadaşlar. Daha sonra ben bunu tabii ki bir buharlı ütüye tutacağım. İşte bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ortaya yine güzel, ağır ve gösterişli bir model çıktı. Şöyle de göstereyim. Bakın örneğin tamamı da bu şekilde arkadaşlar. Gayet hoş ve güzel bir model. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Eğer ki kanalıma abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Şimdilik diyeceklerim bundan ibaret. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.